Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle arkadaşlar yepyeni bir videoyla da karşınızdayız. Ee, bugün videomuz Hypixel'de yeni gelen mini games. Ee, evet şimdi başladı maç. Evet, Hypixel'e gelen yeni mini games. Vallahi ben de iki, ikinci kez oynayacağım. Vallahi futbolu severim. Dedim böyle bir mini game çıkmış, futbol. Niye oynamayayım dedim ve maç başladı şu an abi. Abi ilk dakikadan biz neyiz? Biz Reds abi, vallahi ilk dakikadan gol atıyoruz. Abi gel. Siz de Hypixel'e girip bu mini games oynayabilirsiniz. Abi vur. Abi gol attım vallahi. Abi gol attım, hiç gol attı vallahi. Vallahi iki sıfır oldu abi, çok iyi ya. Çok iyi, hadi. Hadi. At at gel. Aa abi bunlar ezik ya. Vallahi ezik takıma denk geldik, güzel. Ee, az önce bir denemede girdim bir oyuna. Ee, vallahi güzel bir mini games'e ben sevdim. Sizler düşüncenizi yazın altına. Evet abi dört sıfır değil de vallahi daha kaç dakika oldu ki? Geliyor, geliyor, geliyor. Abi vuramadım. Hayır gidiyor, gol gidiyor. Hayır. Lan, lan tut. Aha vallahi tuttu. Helal olsun. Vur abi. Vur ileri. Vur abi. Koş. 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 Abi. Top nerede? Top nerede abi? Aa oradaymış. Ne ara gitti lan oraya? Abi at. At topu. Koş koş koş. Abi vallahi. <laughs> Çok güzel bir mini games ya. Ben sevdim mini games açıkçası. Vur şöyle gitsin. Vur şöyle gitsin. Vur koş koş koş. Vur evladım. Vur vur. Aç ortayı, aç ortayı. Abi geliyor. Bana ver. Abi vur. Abi top nerede? Nerede lan? Ha buradaymış. Abi oradayım. Abi vur gitsin, vur gel. At. Kale boş olacak. Abi vuramadım. Abi kale boştu, vuramadım. Hadi. Abi. Abi vur vur vur. Vur evladım. Lan vursanıza biriniz. Evladım kendi kalene niye atıyorsun? Kendi kalene niye atıyorsun? Kendi kalene niye atıyorsun? Aa koş koş koş. Abi. Vallahi attık dört tane gol. Şimdi atamıyoruz. Vur gitsin, vur gitsin. Hadi abi. Abi bu ne ya? Geliyor vallahi bana geliyor. Vallahi bana geliyor. Vallahi abi ben de kazmayayım ya. Lanet olsun. Ve gol. Limpingas, Limpingas diye bir garip oyuncu attı. Helal olsun dedim. Helal olsun dedim. Vur kaleci vur. Abi vallahi bizimkiler kendi kalene atıyorlar ya. Ha vur şöyle. Vallahi kendi kalesine attı. Lan gene Limpingas attı. Lan lan. Biz de bir gol attık. Lan bu ne? <laughs> Adamlar çıkmış artık.
<laughs> Galiba o dört kişi arkadaş mıydı, birden çıktılar. Ve gol. Niçin attı yedi sıfır. Niçin attı yedi sıfır. O ya. Aha vallahi adama acıdım ben. Annem çıksın abi, yok oyunda. Abi bu gitsin. Hadi hedef ol. Daha bir dakikamız var. Daha bir dakikamız var. Abi hayır. Ah, geliyor. Vur evladım vur. Vur evladım. Hadi. Abi. Nereye vuruyoruz? Nereye vuruyoruz? Aha geliyor. Geliyor. Vuramadım. Olmadı, hayır. Gol gidiyor. Help me. Fırla. Evet. Abi abi. Abi gol mü attı? Vallahi bu kişiden ben de gol yersek ayıp bize. Abi vur. Vallahi bizim kale gidiyor. Hadi. Hat-trick mi geliyor? Hat-trick mi, ben attım o golü. Gol geliyor. Gol geliyor. Gol geliyor. Gol geliyor. Kim attı? Niçin attı? sekiz sıfır hat-trick yaptım abi. Çok iyi. <laughs> Abi hat-trick yapmaya dokuz sıfır. Acaba adamı şu an acıdım. Ve gol attı lanet olsun. Bu diyelim bari sekiz. <laughs> Ve vay adam be. Kurtardı doksanla vallahi. Evet, maç bitmesine beş saniye, biz de şöyle bir son kez vuralım ama adam vurdursa tabii. Lanet adam. Lanet adam. Maçın adamı Nietzsche seçildi. Nietzsche. Nietzsche. Nietzsche seçildi. Oley. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir mini games. Kısa tutacağım bu videoyu çünkü dediğim gibi mini games'i bir deneyelim, bir bakalım dedim. Ben de önceden birkaç defa oynadım. Sevdiğim mini games'leri eğer siz de sevdiyseniz Hypixel'e girip oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.